Hoş geldiniz. Bugün 14 Kasım, günlerden pazar, piyasaların kapalı olduğu bir gün daha. Ve dünkü karanlık ve kalitesiz videodan sonra birazcık daha iyi olduğunu düşündüğüm, daha az yankı yaptığını umduğum bir odaya geçtim. Ve birazcık daha fazla ışık var. Yüzüm en azından gözüküyor şu anda. Kameradan kaynaklı bir kalite düşüklüğü var. Onu da çözmeye çalışacağım. Neyse. Bu videoda şöyle bir giriş yaptım ve devamını da anlatıyor olacağım. Görseller üzerinden anlatmaya çalışacağım. Biliyorsunuz geçen hafta Berat Albayrak'ın yerine Lütfü Elvan gelmesinden sonra borsamız gerçekten çok güzel bir rally yaptı bu hafta ve geçen hafta dolar çok büyük düştü. Ayrıca aşı haberlerinden sonra da altının güzel düştüğünü görüyoruz. Altındaki büyük düşüşün işte sebebi tam olarak bu. Altın büyük düştü çünkü aşı bulundu dendi. Ama sonrasında hafif gördüyseniz de biraz düştüğü yerden kalktı. Çünkü aşının gerçekten ne kadar yararlı olacağı bilinmiyor. Borsa İstanbul'daki yükselişin aslında bir diğer sebebi Türk Hava Yolları, Pegasus, TAV Havalimanları gibi şirketlerin de yükselmesiydi. Bu şirketler yükseldi çünkü aşı geldi, ulaştırma her şey geri yükselecek dendi, yükseldi. Ama sonrasında şöyle bir şey fark edildi ki bu yıl sonuna kadar sadece 25 milyon kişi aşıya ulaşabilecek ve devamında da bir dahaki yıl içerisinde sadece 1,3 milyar kişiye ulaşılabilecek. Bu ne kadar yeterli olur, bu tartışılmaya başladığında. Dün konuşurken bir arkadaşımız bana dedi ki Aselsan hakkında yatırım yapmak istiyorum, bir bakmak istiyorum dedi. Ben de küçük bir yarın video yapacağım, yarın küçük bir bahsedebilir miyim Aselsan hakkında dedim. İster misin dedim. O da isterim dedi. Ben de Aselsan hakkında şunu söylemek istiyorum. Şu anda Avrupa'daki çok büyük şirketlerden birisi. Avrupa'daki hatta açıklanmıştı. İlk 50'ye giren bir şirketimiz kendisi. Ama acaba bu şirket bu hızını daha ne kadar ilerletebilir? Çünkü baktığımızda çok uzun süredir yükselen bir grafiği var. Yükseliyor, yükseliyor. Borsanın da etkisiyle yükseliyor. Acaba yani daha ne kadar gidecek? Dünya birinciliğine mi gidiyor? Buna da bakmak lazım. Bir şirket tamam güzel kar ediyor olabilir. Döviz borcuna da bakmak lazım. Bakıyorum FK'sı falan şu anda o kadar da yüksek değil. Hatta isterseniz birazcık birlikte baktığımız yere gidelim. Evet, şimdi uzun uzadıya bir şirket değerlendirmesi yapacağım bölüme geldim. Bu Aselsan'ı bu arada örnek olsun diye yapıyorum. Tüm şirketler için aynısını uygulayabilirsiniz neredeyse. Evet, şimdi burada PDDD dediği, PD bölü DD dediği şey piyasa değeri bölü defter değeri. Yani piyasa değeri bu şirketimizin ne kadar ve buna göre ne kadar taşınamaz, yani nakit ya da taşınamaz varlığı var. Ne kadar varlığına ne kadar piyasa değeri vermişiz. Onu gösteriyor 2.59.
Bu değer ne kadar azsa o kadar iyi. Mesela 100 olursa çok aşırı değerlenmiş diyebiliriz. Ya da 1'in altındaysa da çok aşırı ucuz kalmış diyebiliriz. Sonra burada bakmak istediğimiz şey 16 milyar. Evet, şurada öz sermaye dediğimiz yer 16 milyar TL. Buna göre piyasa değeri de aşağı yukarı 40 milyar TL oluyor. Evet, burada da gördüğünüz gibi FK oranı var. FK oranı da ettiği kâra göre, ki net kar yanında gözüküyor 3 milyar TL. Ettiği kâra göre piyasa değerini ne kadar karşılıyor? Bunu gösteriyor. Şurada tavan ve taban fiyatları görülüyor. Tavan fiyatı o yıl içerisinde büyük ihtimal yıllık gösteriyordur. O yıl içerisinde ne kadar yükseldiği ya da grafiğe göre de değişir. Baktığınız grafiğin en düşüğü ya da en yüksek yerine gösteriyor olabilir. Yani bu hisse en fazla ne kadar çıkmış şu ana kadar ve en fazla ne kadar düşmüş bir yıl içerisi için. Yani burada piyasa değeri gördüğünüz gibi 40 milyar demiştim. 41 milyar 800 milyon TL civarında ve en son Cuma günü kapanışını yapmış bir şirketimiz kendisi. Gerçekten yolunu açık görüyorum. Bu arada demin söylediğim yanlış anlaşılabilecek bir söz var. Avrupa'nın en büyük 50 şirketi savunma şirketi arasından, onu da ekleyeyim istedim. Kabaca bunlara bakacağımızı söylüyorum. Defter değeri, piyasa değeri, defter değerine bakıyoruz. FK'ya bakıyoruz. Eğer birazcık sanayi şirketi ise FD FAVÖK dediğimiz bir şey var. Bu da ne demek arkadaşlar? FD FAVÖK dediğimiz şey, FAVÖK, oradaki F FAVÖK diye yazılan şey faiz, vergi, amortisman öncesi kardır. Yani bu şirketin ne ürettiği, ne kadar hızlı ürettiğine baktığımız diyeyim bir şey. Yani ne kadar ciro yaptığına da baktığımız bir şey. Yani faiz giderlerini çıkarıyoruz, vergi giderlerini çıkarıyoruz, amortisman giderlerini çıkarıyoruz. Ondan önceki karına bakıyoruz. Bunu yabancılar çok fazla kullanıyor diye önemsiyorum. Onu da bilin. Sonra FK zaten söyledim. FK'sı ne kadar düşükse bizim için o kadar iyi. Şu anda mesela baktığımız örnekte Aselsan 10'a yakın bir FK'sı var. İyi sayılabilir. 12 ve 6 benim için kabul edilebilir, iyidir. 20 ve 6 olabilir. 20 ve üstü artık pahalıya girer. Tabii ki de bu mesela bazı dönem Türk Hava Yolları şu anda hiç kar etmiyor. Neden? Konjektür olarak, konjektür dediğimizde yani dönemsel olarak, gelecek olarak bir sıkıntısı var. Yani ulaşım sektörünün şu anda aşı olmadığı için aktif bir sıkıntısı var. O yüzden ulaşım sektörü düştü. Bu Türk Hava Yolları'nın değerinin düşmesi gerektiğini söylemez. Zaten bunu piyasa fiyatlamıştır büyük ihtimal. Şu anda fiyatladı 20 liralardan, 18 liralardan çat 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 9 liralara kadar düştü. Geçen hafta 9 lira seviyesindeydi Türk Hava Yolları.
Bu video şu anlık bu kadardı. İsteğiniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz tekrardan. Ya da videoya eklemek istediğiniz, görsel konusunda şu anda bayağı bir amatörüm. Ses kaydederken bir yandan bir şeyler yazabilmek ya da bir şeyler daha anlatabilmek isterim. Daha iyi anlatabilmek isterim ama şu anda bu kadar oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izleyen biri varsa. Beğenirseniz, abone olursanız yarınki video ya da gelecekteki videolardan da haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.